Arkadaşlar ben Rahim, bugün sizlerle Minecraft'ta Rush oynayacağım. Yanımda Ahmet ve tanımadığım bir kişi var. Merhaba.
Sen Rush'ı oynarsın. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Kartopu ile birlikteyiz. Hala Rush diyor. Takdir aşağı.
Aynen kartop işte. Rush demişim ya, pardon. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Kartopu savaşı oynuyoruz.
Kanka ilk önce şu adamı öldürelim.
Lan.
Ah yanıyorum ben de.
Lan bana niye? Şimdi sen niye bana kartopunu attın?
Onu atmadım, vallahi atmadım. Bir dur bir dur. Bak sakinleşelim.
Dur dur, ölüyorum dur. Aa öldüm. Bak bekle, vallahi yükselim. Aa öldüm işte.
Ben kazandım galiba.
Oh kazandık kazandık. Hadi geliyorum.
Ya abi balık. Hadi yeniden oynayalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu benim skinim. Gördüğünüz gibi çok havalı. Bu da Ahmet'in skini.
Şuradan bir kırmızı işte.
Şu skin olan. Bu tanımadığımız bir kişi. Kanka önce bu adamı alalım, ondan sonra ikimiz oynayalım.
Aa bak bana dalıyorum bak. Bak.
Oğlum hareket etme.
Bak.
Ne yapıyorsun ya? Abi adam al.
Aa yapışkan tuşlar açıldı.
Abi adam al abi.
Yapışkan tuşlar açıldı.
Abi adam bana dalıyor.
Yapışkan tuşlar açıldı.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
Yapışkan tuşlar açıldı la. Yapışkan tuşlar.
Adamla vs atıyorsun. Abi bana vuruyor. Gerizekalı Ahmet bana vuruyor. Aa sıkıştı sıkıştı ya. Ölsün ölsün. Hop. Kanka bana vurma.
Bana vuruyor bak.
Bana vurma.
Bak hala vuruyor.
Ben itiyorum.
Oh, oh.
Öldürdük. Sıra sende.
Dur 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 dur.
Sıra tamam dur.
Bir dakika, şu yapışkan tuşları kapatacağım, bekle.
Bak gel. Nasıl kapatıyorsun lan onu? Harbi bende de açılıyor. Bir.
Bekle.
Kanka karşıma geç.
Bekle, yapışkan tuşlar kapanmıyor, bekle.
Karşıma geç şimdi. Erkek gibi dövüşelim.
Kaçma.
1, 2, 3. La 1, 2 saymadan çakıyor.
<laughs>
Ter. Aa kartopu bitti. Ben sayılmaz la. Kartopu bitti. Erkek misin? Aha.
Aa düştük.
P P P P P U U U U U P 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 P.
Ama bilerek düşmedi. Aa kartopu bitmiş, ben dedim ya kartopu geldi.
Ah düşüyordum. P P P. Hop kazandım. Gel bir el daha atalım.
Bir el mi on elde atacağız oğlum sana, hadi gel.
Aynen lan, ona el falan atalım. Kanka teke tek. Kanka. Aa aşağıda Rush mı diyor?
Vay.
Üye Alican No Mucuk diyor. Mucukmuş la, pardon. <laughs> Bu arada yeni videomun 45 dakikalık videomun altısına Manyak Selim'e yorum attı. Ona çok sağ ol. Levent de yorum attı.
O yorumsuz kal şey, o yorum atmadan kal.
Onlara da
Neredesin lan sen? Seni bir bulursam var ya.
lan lan ne abi? Oh, aha aha yandın. Aha aha oğlum. Selime.
Oğlum şu anda Minecraft'ın manyağı.
Bak. Selime bu senin için. Ölsene la.
Za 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 za. Aa.
Ölsene la. Bak. Ah neredesin? Vay. Tövbe ya Rabbim.
<laughs>
Ah yanıyorum. Hayır. Selime'nin onurunu bırakmam. No. No. No yanıyorum. No.
Aa yendim.
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Za za za.
Manyak Selime, senin intikamını alacağım dostum. Unutma bunu.
Za za za. Şu anda 2-1 ben yeniyorum.
2-1 mi? Lan az önce 2 el birden kazandım adam.
Evet.
Ne diyor?
<laughs> Sen mi?
Asil 2-1 ben yeniyorum mal.
Sen mi? Hayır lan ben yeniyorum. Görürsün videoda ama.
La bu bebe mal arkadaşlar lütfen ya. Oğlum hani bir tane Alex vardı ya, onunla beraber kapıştı da.
Tamam onda ben kazandım. Tamam ben kazandım.
Ben kazan.
Hadi pardon 2-2 2-2 pardon.
He tamam öyle olsun. Allah Allah.
Çünkü 4 el oynadık. Ya 2-2 ya 2-1. Aa düştüm. Ben de diyorum niye kartopu at?
Selim'e yumrukla dalıyorum le.
Oğlum
Le yanacaksın.
sen nereye kartopu atıyorsun?
Bilmiyorum. Aklıma gelen yerlere atayım. Ya kartopu can getirmiyor ya. Aha kazandım. Evet Selim'e bu senin için kanka, bu kazanarak para geliyor biliyor muydun?
Biliyorum.
Para biriktiririz ya böyle.
<laughs> Dur lan benim ne kadar param var? Oo, oo, param var ya bak 1133 milyon 10 kuruş. Za.
160 TL. <laughs>
Ey ezik ezik.
Artist sen benden önce başladın. Hem sen hile biliyorsun biliyorum. Level atlıyorsun.
Hile mi? Vallahi tek bir meslekten kazanıyorum ben bunları.
Evet hile la. Aynen.
He bunun
O meslekte şeyleri nasıl satıyorsun lan?
He?
Meslekte şeyleri nasıl satıyorsun?
Satmıyorum ki, level arttıkça para geliyor. Arkadaşlar bir dur da şunu söyleyeyim ya.
Hayır.
Ben oynarken söyleyemiyorum. <laughs>
Evet yan yan. Bu arada şimdi Levent için oynuyorum bak. Levent ortaya attım.
IP'sini altta vereceğim. Ben nerede kayıt olacağım? Kaç? Aa kartopum bitti.
Aynen arkadaşlar.
Kartopum bitti.
IP'sini biz size altta veririz.
Kayıt olacağınız yeri de. Bak yakacağım oğlum seni bak.
Size bir sorular soracak. O soruları güvenli cevaplarsanız şey oğlum bak ki. Oğlum bak ki. Neredesin lan?
<laughs>
<laughs> Hop hop. Bir de kartopu atayım. Hop. Sil. Seni var ya seni. Hop kartopu, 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 kartopu. Ye ye ye. Ölmelisin.
Bence güzel oyun.
Ölmelisin. Ölme. Öl. Öl öl öl. Öl öl.
Oğlum <laughs> ne güzel oynuyorsun. Neredesin lan sen? <laughs> Eline vuruyor bana adam.
Anlamıyorum sana. Oğlum ne uzun bir arenaymış lan bu.
Ama güzel bence.
Aynen bir türlü ölemiyorsun.
<laughs>
Ay bir türlü ölemiyorum.
Bak eline vurdu. Neredesin lan sen? Neredesin lan? Arkama geçiyor bak.
Kanka kaç canım var lan, sana bayağı bir vurdum.
Arkama. Benim şu anda kaç en fazla kaç canım var ki? İyice sallamadım.
La la yapma. Yapma özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Artist misin? Artist. No no no.
Za kazandı. Gel hadi gel bir daha gel. Oo 500 dolar geldi.
3-3 kanka.
Aa bak bizim adam yine burada. Oo 500 dolar.
Aha kanka ikimiz bunu öldürelim mi?
He?
Yine mi sen yazdı?
Tamam. İhanet eden yok ama.
T.
Vallahi.
He. Yine mi sen yazdı?
O var ya çok pis param arttı. He yazdı. Oo.
Çak kanka. Yumruk at. Yumruk at. Öldür.
Salak bana niye?
Öldür bana gel. Bana gel. Yanıyorum. Yan sen. Çak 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 çak. Kanka çak. Evet yaktık kanka tamam. Kanka sen vur. Evet öldü.
Al.
Kanka bekle bekle. Erkek gibi erkek gibi. Bekle diyor.
Tamam kartopum bitti ama bir dakika düzenleme yapmam lazım.
Bindi.
Aa. Oha 96 tane kartopum oldu. Ne oh.
Lan ben ne yaptım? <laughs> Neyse. Neyse çok
Oğlum çok manyak bir şey yapıyor ben şu an.
Aa, kartopunun ayarı bozukmuş lan.
<laughs>
<laughs>
Dur dur vurma dur dur dur.
No. Gitti lan.
Dur.
<laughs> Hadi oğlum başlayalım artık.
Bekle.
Arkadaşlar bu arada birinin bağırma sesi geldiyse o benim ablamın bağırma sesidir.
Lan vurma.
Onun için özür dilerim. Bağırma dedi. Lan oğlum başlamadık da. Lan başlamadık.
<laughs>
Başlamadık lan. Ya abi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ne kadar şerefsiz bir.
Yine kazandı.
Oğlum sana ağzını edeyim ya.
Aa bizim kız yine geldi.
Ya abi artık senden küstüm la. Aman ne haber ya. <laughs> Oğlum ne oluyor?
<laughs>
Kızı bıktırdık. Yeah yeah. Uf, uf. <laughs> Oh, fuck, fuck you, what are you? Fuck you, what are you?
Kanki kızı çok pis. Bak vurma bak.
Sen bana vuruyordun. Terbiyesiz. Siz bana vuruyordunuz. Ha? Aha öldürdüm. <laughs> Eyvallah.
Pis. Öldün mü?
Aha kazandım. <laughs> İzikler. Geldi hep.
Salak en çok ben kazandım. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Yo ben de kazandım. Eşitiz şu an. Evet hileyle kazanmayı sanıyorsan evet.
Nerede hileyle lan, senin yerine kıza vuruyorum. Erkek lan bu. Nerede hileyle lan?
Oğlum bütün herkes gördü ya bir. Kanka yarış.
Abi.
Ya bana vurma bak. Oğlum bak git.
Adam ol.
Oğlum bak git.
Sana vurmuyor ki ben. Bak bak kime vuruyorum.
Ne diyorsun lan sen? Kim adam olacakmış?
O bu saat nerede?
Ah
Oh. Oh.
oğlum bas git bak. Oğlum iki kişi araya alıp ne yapıyorsunuz lan?
<laughs>
Of git misiniz lan? Kanka al araya al araya al adamı kıza ya biz kanka ya ayıp oluyor. Ya ben sana öyle bir şey yapıyor muydum?
Allah adam beni atacak. Aa öldü salak. Allah Allah ben de öleceğim.
<laughs>
Aa ben de yanıyorum. Kazanamayacağım. %100, %100 ve öldüm.
Gel. Kazanamadım mı?
VIP'lerin savaşı.
VIP değiliz çaktım. <laughs> Uçum la.
<laughs> PvP'lerin savaşı.
Dur F5'e bas da skinim çok tatlı ya.
Ya iyi ki bir skinim var. Bak bu sefer dalmak yok. Ortadaki adamı al.
Al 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 oğlum alsana. Çaktırmadan çaktırmadan çaktırmadan.
Alıyorum oğlum, durmuyor. Çok durmadan. O beni yaktı, beni yaktı. Beni yaktı.
Yo no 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 no.
Öldüm. Tamam. Senin yüzünden oldu.
Oo. Adam benden intikamıma vuruyor bak, intikam almak için.
Hadi öl öl, hadi sus.
Ölmeyeceğim. Ben erkeğim. Onurumla yaşarım la ben. Ben onurumla yaşarım la.
Lan öl. Lan öl.
PvP yapıyoruz. No. No no no.
Evet sağ ol.
No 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 no. Öldürdüm evet. İşte öldürmemişim. Yanıyor ama. Kazandım.
2 saattir adama kazandım diyor. Bu diyor ki kazandım kazandım.
Evet işte bu. Gördüğünüz gibi çok güzel öldürdüm seni. Ezik.
Seni döveceğiz oğlum. Sen var ya sen.
Kanka aradakini alalım, aradakini alalım. Ondan sonra
İşte şu anda ona vuruyorum. Aha. Nerede lan o? Gel lan buraya. Sen beni mi öldürdün?
sana dalıyor bak, bana daldı şimdi. Çak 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 çak.
Ve bizi öldürdü. Kanki bak bu bizi öldürdü.
Kanka. Beni öldürmedi, ben onu öldürdüm. Kanka niye çakmıyorsun?
Yok ölmedi. Görmüyor musun mal? Bak hala bana vuruyor salak.
Ah yandın, yandın.
Ben dokundum mu?
Heh, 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 yanıyorum.
Ben dokundum mu?
Heh, heh, öldüm.
<laughs>
Heh, heh, gerizekalı öldüm. Heh, PIP, ah öldüm. Neyse.
Ya bir de sıfırsın kanki. Aa, ben de yanıyorum. Senden önce mi alacağım? Aa, öldüm.
Ana, öldüğün an tıklamışım da. <laughs>
Oğlum bak, bu adamdan hakkımız şeyimizi almamız lazım bak. <laughs> Sen niye dolanıp duruyorsun?
Aynen bak. Şey. Adama çak, adama çak, adama çak. Hop, adam bana fokus ya. Kanka sen de vur. Oğlum sen vurmuyorsun gibi geliyor. Aa, ortaya, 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 ortaya düştü.
Ben yanıyorum, adam ortaya ortaya değil.
<laughs> Yanıyor mu? Yaşayabilir misin? Yaşama durumun var mı?
Yaşarım. Yaşarım, yaşarım.
Öyle yanarım lan, o geri zekalı yaşarım. <laughs>
<laughs> Ama yine ben yaşarım, yanıyorum zaten. Neyin daha yanayım. Aa, kaç kaç. Oh yaşadı.
Aa yaktım adamı. Tamam, tamam.
Manyak yaşadı. Oh.
Çak kanka, çak çak. Hop.
Öl artık. Öl artık. Kanki vallahi benim canım dolmadan ben savaşmam, onu söyleyeyim sana. Aa ölmedi lan adam.
Öl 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 öl. Ölmeli kanka, ölmeli, ölmeli.
<laughs> Hadi bir daha atarsak. Aha. Şu anda attık.
Evet öldü.
Tamam. Kanki dur.
Kanka bak bekle. Bak bir daha şerefsizlik yapacağım an yanıyorum.
Dur.
Yapma yapma, yanıyorum bak.
<laughs>
Bir daha yapacağım mı?
Nasıl yandın lan ben?
Ya bilmiyorum ya, bekle. Vurma ama.
Belki canım dolsun. Bak bak.
<laughs> İntikam, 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 intikam yeah.
Şerefsiz.
Şerefsizsin.
Bir daha yapacağım mı oğlum bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben yanlış bir şey yapmadım. İntikam. Eğer arkadaşınız size öyle bir şey yapsanız. Bak ikiniz de beni <laughs> araya alıyorsunuz.
<laughs>
Yaklaşmayın yakarım. Yaklaşmayın la. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Nerede lan adam? Gel lan buraya.
Adama sık. Burra. Bura taklit.
Kanki yarın da şaplakçıyı çekelim abi, süper.
Ne?
Stick şaplakçı. Stickle adama bir koyuyor, adam uçuyor.
Yarın çekmeye gerek yok. Bugün çekebiliriz ya.
Bugün mü? Bugün. Ben de diyorum niye kartopu gitmiyor? Abi ben de öldüm ya.
Yanıyor adam. Ben de yanayım. Ya da yani. Hekim. Ay kazandım. Abi çok ballıyım ya bu el.
<laughs>
Money. 360 TL biriktirdim, sağ olun. Var olun.
Benim 1433 lira.
Düş lan oha.
<laughs>
Kanka dal adam. Adam yanarak başladı.
Adam geldi geldi.
Adam yanarak başladı. Vur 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 vur. Ben vuruyorum, ben vuruyorum, ben vuruyorum. Arkaya geç, arkama geç. Hop.
Nerede lan adam?
Adam harbi şaka maka güzel oynuyor ha. Bak PIP açık ya.
Şaka maka.
Aha öldü.
Dur dur vurma. Allah aşkına canım dolsun.
Tamam bu sefer. Ama sen de erkeklik yapacak mı? Söz mü?
Dur şu canım dolsun. Ben niye zıplıyorum?
20. Git buradan.
Bak ne yapıyorum. Ay yapamıyorum.
10 saniye sonra silinecek. Temiz. Hadi başlayalım mı?
Bekle.
Aa shift açtı. Bekle bekle. 1, 2, 3.
Dur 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 dur. Dur canım dolmadı dur. Gel yanıma, öyle başlarız. Geç karşıma. Karşıma geç. Karşım. Şurası. Şurası. Heh tamam. 1 2 3. Lan şerefsiz ya.
Bilmiyordum. Pardon, yeniden başlayalım istersen.
Tamam dur o zaman. <laughs>
Bekle. 1.
Oh! Bir dakika. Fare bozuldu.
<laughs>
Tamam 1 2 3.
La bekle. Tamam neyse boşver. Erkeklik bende kalsın.
Aa yanıyor.
Erkeklik bende kalsın. Hop.
Hoppa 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 hoppa.
PIP. O PIP. Oğlum oğlum bir kaçma la.
<laughs> Aa nasıl lan?
Heh kazandım. Yine kazandım. Ben öldürdüm. Yumruk attım. Yumruk yumruk.
<laughs>
Oha hey, arkana bak hanım.
Lan git.
Bir de videoda rezil oluyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sapık.
<laughs> Neyse.
Hadi git.
Oyuncular geldikten sonra oyun başlayacak. Zaten geldi. Ne yapıyorsun? Fuck you.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika şimdi maçı kaldı.
<laughs>
Allah belanı vermesin bir dakika.
Ha, başlayalım la.
Bir dakika.
Niye?
Oğlum şimdi maçı kaldı vallahi bak.
Tamam tamam. Gitti mi?
Aha. Ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şerefsizsin.
Canım. Oğlum shift'im açık kaldı dedim. Gitti mi dedi. Cevap vermedim, ben de daldım. Demek ki evet.
Şerefsizsin çünkü.
Manyak mısın? Bir sus ya. Sanki senin yaptığını görmedik.
Ben bir kere yaptım, sen 15 kere yaptın. Öküz.
<laughs> <laughs> Terbiye. Sanki görmüyorum. He bunda, he bunda. Bana bak, bak bana bak. Sana çok kötü şeyler yapar. Lan hep 5'te başladım oyuna. No, no. Tamam geçti. Yandım. Çok saçma bir şekilde yandım. Kanka bak ya oğlum ya.
Adam al, tamam mı?
Tamam abi yapma. No. No. <laughs> Oğlum sapık mısın, git ya.
<laughs>
Git git ya. Warp Orman. Warp Orman'da savaş var ya.
Ben niye?
Bir gün onu da çekeriz diyeceğim.
He, kazanırsın da onu.
Hı.
Çekersin.
Adamlar diamond sırt, ay diamond kılıçla geliyor, ben daha kazanırım.
Oğlum ne yaptı biliyor musun? Adama dedim ki bana ormanı tercüme et dedim. Aa öldüm. Tamam mı? Tercüme et dedim. Adam geldi bana bir koydu. Ben...
Al sana tercüme. <laughs> Tercüme mi arıyordunuz?
<laughs>
<laughs>
Ha. Dedi ki işte buranın tercümesi böyle olur dedi. Nereye çıktın sen salak ha? <laughs>
Allah'ım ne geri zekalılar var. Fare bozuldu.
Gidiyorum ben.
Lan yiyordum tam. Arkadaşlar Ahmet'in avantajı yok çünkü Ahmet benim gibi hem sağ tık hem sol tık yapmıyor.
Var ya ben çok gerçek.
Sol tıka basınca adama vuruyorsun ve canı gidiyor. Bir de yakabiliyorum.
Bir dakika abi ben şu şeyi bir takayım. Fareyi bir takayım.
Her oyunda son oyuncuda farklı skin. Burada farklı skin. Bu arada arkadaşlar yorumlarda hangi skinimi beğendiyseniz onu belirtin. Yakında soru cevap vlogu yapmayı düşünüyorum. Soru cevap vlogu evet. Ama yakında yani biraz daha 27 aboneden daha çok olalım.
Aha geldi. Şimdi bana makroyu açtıracaksın illa.
Gel bakalım.
Gel bakalım makroyu açınca kim alıyor kim almıyor. Tabii ben makroya alışık değilim. Onun için belki olmayabilir.
Bu arkadaşlar kanalımın aşağısında Ahmet'in kanalının linkini bulabilirsiniz. Oyun Sokağı.
Aa fare çalışmıyor. Lan.
Kanka seni bekliyorum.
Geliyorum.
Aldığım fare bu muydu?
Ha çalışıyor tamam. Aa vuramıyorum. Ha vuruyorum.
<laughs> Şizofrence şovlar.
Ama.
1 0 başla. Go neredesin? Cici cici yavrum cici. Cici.
Cici cici bekle bak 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 bak.
No kaç.
<laughs>
Hop. Oğlum bak erkek adamın tırı hiçbir şey.
Adam sen kaçma lan. <laughs>
Adamım ama kaçıyorum. No! Fuck you, fuck you, fuck, fuck. Ya abi ya.
Ya adam bak.
Yapma.
Ben dedim sana makroyu açtırma bak. Lan neredesin? Makroyu açtırma bana demedim mi? Ha demedim mi?
Yapma. Bir daha yapmayacağım abi. Bak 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 tipe bak. Abi bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım abi.
Al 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 al.
Terbiyesiz sapık. Açtım lan. Emaneti çıkartma bana. Emaneti çıkartma bana.
Çıkartsan da yazacak lan. Çıkartsan da yazacak.
Çıkarayım mı emaneti? Çıkarayım mı emaneti? Emaneti çıkartma bak bana. Kötü olur emanet.
Çıkart lan.
Çıkaracağım oğlum. Tamam. Savaş ortasında sana emanetimi göstereceğim. Şu anda tam pantolonun üstünde, tam ortada. Görüyor musun emaneti? <laughs> Görüyor musun?
<laughs> Lan ıhlamur içiyordum.
Aha, emanetimi görüyor musun? Emanetimi görüyor musun la? Sapık, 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 sapık.
Allah uçmayacağım. Allah nerede yandım lan ben?
Ya emanet işte buydu kardeşim.
Oğlum neredesin? Seni bir vurursam var ya bak.
Her yerdeyim dostum.
Vurma lan.
Yok ya. Aha. Evet arkadaşlar, emanetimi çıkardım. Ana ha, gökyüzünü gördüm la.
Çekerim emaneti.
Gökyüzü.
<laughs>
Güneş. Bulamadım.
La gelsene.
No. Burayı kırsana, çok havalı. Kırılmıyor.
Evet.
<laughs>
Altta kırılmıyor.
Bence bu kırılıyor.
<laughs>
<laughs> Başladım. Neredesin la? Lo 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 lo. Bak emaneti çıkarttırma bana. Bak çıkarmadım. Geçen bölüm çıkardım gördün. Şimdi yine çıkarttırma. Bak çıkarmamak için zor çıkıyorum bak.
Ne zaman çıkar? Hadi lan senin için makroyu kapattım bak.
He he ya.
Vallahi kapadım.
Makrolu yer lan, makrolu yer. Emanetimi gösterdikten sonra senin hiçbir bok.
Makrolu geleyim, makrolu.
Gel gel gel. Makro kim lan? <laughs> Harbi Mario gibi.
Makro şeyin şeyi.
Şeyin şeyi, evet anladım. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Görüşürüz kanka. Kanka.
Aa!
<laughs> Yürüyerek adam yeni.
Yürüyerek düştüm ya. Yürüyerek düştüm ya.
<laughs> Evet kazandım.
Vurma lan vurma.
Arkadaşlar ben çok kazandım ya. Ezik ya bebe ya. Yazık ya. Neredesin la?
Mal yanındayım ya.
Evet.
IP'sini aşağıda bulacaksınız.
Söyledik. IPC ile arkadaşlar Skype adresinizi aşağıya verin.
Aynen. Bu videoda yer alıyor.
IPC ile bekle, sus be.
Neyse.
IPC ile arkadaşlar.
Bir dakika dur dur dur. Dur durdum bak ben. Bak. Gördüğünüz gibi işte şerefsizliğin şeyi. Dur dur diyor sana vuruyor.
Oğlum ben nereden başladım? Arkadaşlar IP'sini siz vereceğim ben size. Oraya kayıt olun ve Skype adresinizi verirseniz bizimle videolara, rush videolarıdır, şudur budur, videolara çıkma şansını bulursunuz.
İstemiyoruz zaten videona çıkmak.
Ve mesela son oyuncuda başlayak mı?
Dur dur tamam dur konuş. Bak dur dedim.
Son oyuncuda da Skype adresinizi verirseniz bizimle oyunlar Hunger Games ve başka oyunlar oynayabilirsiniz. Yeter Skype adresinizi aşağıdan yazın.
Özellikle Hunger Games.
Başlayak mı? La dur lan bir baş oğlum.
Ya.
Oğlum bak emaneti çıkartma bak.
<laughs> Tamam.
Ya arkadaşlar ya.
Öbürkü videoda ben mi yaptım lan? Hatta öbürkü oynayışımda ben mi yaptım şerefsizliği?
Sus la sen. Sen sus şeref.
<laughs> Ya. Ya kazandım.
Şeref. Gel la emaneti çıkardım yandın oğlum. Emaneti çıkardım gel gel.
<laughs> Arkana baksana.
İçimdesin mal.
<laughs>
Oğlum bir git bir git bir git.
Gel oraya. Gel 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 gel.
Hop. Bekle kanka bekle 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 kanka bak bekle.
Tamam bekledim, dokunmadım bile.
Bekle be. Şimdi ben fareyi nasıl hareket edeyim?
<laughs>
Erkek erkek.
Ben yer miyim lan, ben yer miyim?
<laughs> Bir daha. Oğlum bak git. Oğlum bak emaneti çıkartma. Git buraya. Git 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 git. Dua et kartopum bitti.
Neredesin lan? Minecraft'ta mı? Ha, tamam.
Lan dua et. Bak emanet çıkarmadım. Çıkardım la. Çıkardım la. Hülo. Ne yapayım? Ah çıkardım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gel la. PvP'de gel. PvP'de. Kanka bir elde kartopu değil de PvP oynayak mı bir elde?
Tamam sen de PvP. PvP PvP.
Evet. Ahmet çok garip bir.
Süper. Ben niye
Evet kazandım. Ahmet bu sefer PvP oynayacağız tamam mı? Kartopusuz.
Abi nasıl kazan ya? Nasıl? Ben ölmedim ki. Ha öldüm.
Öldü.
Gel şablakçıya gel. Warpoint yaz.
Tamam ondan sonra oynarız bak. Oğlum gel bu PvP yapak ondan sonra oyuna girelim.
PvP 1-2 saatte ne yapıyor?
Gerizekalı gel kartopuya.
Bir dakika abi önüm dondu. Aha.
Oğlum videodayız durdurmadım hadi hadi.
<laughs> Sanki beni oyundan attı arkadaşlar. Videoyu durduracağım, hemen devam edeceğiz.
O zaman ben videoyu bitireyim. Bitiriyorum şu an şaplaklıca oynarız. Video çekerek. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.